Cemal Süreya Parkı bizim bir direniş noktamızdır. Biz bu yasayı, siz bir avuç insan bize bu şekilde yasa uygulayamazsınız. O toprak bizim, bu topraklar bizim. Milletimizin, hepimizin. Biz sadece Karacahisar, Muğla, Ege bölgesi olarak gelmedik buraya. Çünkü Türkiye'nin her tarafı talan ediliyor. Göz göre göre üç tane insan bizi maymun gibi oynatıyor. Böyle bir şey olamaz. Bu yasayı asla ve asla kabul etmiyoruz. O yasayı alın, başınıza çalın. Biz buradayız. seksen beş milyon ölmedi, ölmedi, ölmedi. Herkesi arkamıza davet ediyorum ben kendi adıma. Herkes toprağına, memleketine, Atatürk'ün memleketine bize verdiği, Atatürk'ün gösterdiği yolda durmadan yürüyeceğimize ant içerim, ant içerim, ant içerim. Yeter, yakamızı bırakın. Sizlerin bize verdiği bu kanunu, bu yasayı Atatürk'ün meclisinde asla ve asla kabul etmiyoruz. Öyle bir hakkınız yok. Bizim arkamızda seksen beş milyon var. Sizin arkanızda kim var merak ediyorum. Çıkın karşımıza, çıkın karşımıza, çıkın karşımıza.
Yaklaşık yirmi beş yıldır A K P iktidarı köylünün elinde zaten olanı biteni aldı. Köylü yoksul ve fakir. Olanı tek nefes ve su en doğal hakkıydı. Bizim bu yirmi gündür mücadelemiz doğrudan doğruya yaşam mücadelesiydi. Bunu görmediler. Bizim aklımızla dalga geçtiler. Meclisi takip ettik. Mecliste bizim güya derdimizin zeytin olmadığını söylediler. Biz buraya piknik yapmaya gelmedik. Şayet piknik yapmak isteseydik yurdun başka bölgelerinin daha güzel piknik yapacağımız alanların olduğunu da biliyorduk. Bizim aklımızla dalga geçtiler ve biz ziraat mühendisi olarak yani kendi meslektaşlarımın para karşılığı bin yıllık, iki bin yıllık zeytine taşınır e, demesini, onaylamasını kendi meslektaşlarım olarak utandım. Utandım yani. Yani onların o akademik bilgisiyle aynı bilgiye sahip olup da yani bin yıllık, iki bin yıllık, asırlık ağaçları bir begonya gibi, bir kaktüs gibi, bir domates biber fidesi gibi alıp da başka bir yere taşınmayacaklarını bildikleri halde buna taşınır demesi bizi burada hem üzdü hem utandırdı. Biz bunların geçirmiş oldukları şirket ve holding yasalarını hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Bundan sonra mücadelemiz asıl köylerde, ormanlarda başlayacak. Biz bu yasayı ormanlarda nasıl yazıldığını bütün seksen bir vilayete bunu göstereceğiz.